Türkiye'm, Türkiye, Türkiye, vatan Türkiye'm. Dillerde söylenen türkü Türkiye'm. Dağların, ovalar, nehir göllerin, hasretin içimde dinmez Türkiye'm. Türkiye'm, Türkiye'm, canım Türkiye'm. Sana akmak ister, sana akmak ister kanım, kanım Türkiye'm. Ağrı, Süphan, Erciyes'in çok özel. Van Hazan'la İznik, Saldan hep güzel. Dicle, Fırat, Kızılırmak ne güzel. Sen gibi yar olmaz bize Türkiye'm. Türkiye'm, Türkiye'm, canım Türkiye'm. Görenler hep hayran, görenler hep hayran sana Türkiye'm. Cami, kilise havra koynunda durur. Haham, papaz, imam yan yana yürür. Kin, nefret yaşamaz ülkemde, kurur. Hoşgörü direği, hoşgörü direği olan Türkiye'm. Türkiye'm, Türkiye'm, canım, canım Türkiye'm. Peygamberler yurdu olan Türkiye'm. Sende insan vardır, insanlar hası. Sana uğrayanlar unutur yası. Hazreti Mesih'in, Hazreti Mesih'in gizlenen tası İstanbul koynunda, İstanbul koynunda sırdır Türkiye'm. Türkiye'm, Türkiye'm, canım Türkiye'm. Ana gibi bir yar olan Türkiye'm. Dört büyük din, dört büyük din sende dimdik duruyor. Sıkışan gönüller sana uğruyor. Senin varlığınla huzur buluyor. Gönülleri tamir eden Türkiye'm. Türkiye'm, Türkiye'm, canım Türkiye'm. Gönülleri bahtiyar eden Türkiye'm.
Alişir Nevai, Kaşgarlı Mahmud, Yunus, Hacı Bektaş, Mevlana bir kut, Kürşat, Bilge Kağan, fatihlere yurt, gönüllere akan, gönüllere akan sevgi Türkiye'm. Türkiye'm, Türkiye'm, canım Türkiye'm. İlim, irfan beşiğisin Türkiye'm. Şehirlerin medeniyet beşiği, kültürün var çok dinlerin eşiği. Ben çağrıyım, ben çağrıyım bu vatanın aşığı. Aksın kanım toprağına Türkiye'm, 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 canım Türkiye'm. Çağrı, Çağrı her dem kurban, kurban sana Türkiye'm. Kurban sana, kurban sana, kurban sana Türkiye'm.